Bravo sana. Bravo. <laughs> Gülünce ağrın oluyor mu?
Hocam ya. Evet, şurası çok pis oluyor hocam ya.
Tamam.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Hocam şey ya, ben susuzluktan böyle çok fena olmuştum dün.
Tamam. Ha, dün mü?
Yani böyle
Tamam. Bugün başlıyoruz artık beslenmeye. Hem beslenmeye hem sıvı almaya başlıyoruz.
hı, çok iyiyim ya.
Çok küçük yudumlarla alacaksın Eyüp.
Ya böyle ilk günde çok iyiydim, ikinci günde çok iyi. Sadece o klasik hani böyle gaz var ya.
Hmm.
Gaz da gitti yani. Bayağı attım yürüye yürüye.
Tamam, bugün beslenirken de bol bol yürü. Küçük yudumlarla al.
Yani şey, istediğim kadar içebiliyorum değil mi şimdi yudum yudum olarak suyu?
Dikişlerine zarar verme. Onu Serra söyleyecek sana. İstediğin kadar değil.
Değil mi?
Değil. Onun belirli bir ölçüsü var.
Ama yudum yudum.
Evet.
Sıvıda limitimiz yok ama zamanda limitimiz var.
Sudan bahsediyor zaten. Canı su istiyor.
Hı hı. Çok küçük yudumlarla yavaş yavaş içeceksin.
Ben az önce
Yani yüz mililitre yarım saatte bitirecek kadar.
Hah.
ben çok bulandım.
Yürü yürü, yatma. Yattığın için öyle.
Şimdi yürüdüm, bir daha mı yürüyeyim?
Yürü bol bol.
Tamam hocam.
Evet.
Yürüyerek daha rahat içersin.
Tamamdır.
Hadi görüşürüz.